Evet, hep motorla gezmek olmaz. Bugün Midilli'deyiz. Midilli sevdiğimiz bir Yunan adası. Ayvalık'tan karşıya geçiliyor biliyorsunuz, oldukça yakın. Ve bizim tercih ettiğimiz en favori yer Plomari. Hep motorla geziyorduk ama bu sefer arabayla. Plomari görüldüğü gibi zaten tabelası da çıktı. Plomari bizim en favori yerimiz. Oradaki Isidoros plajı en sevdiğimiz yer. Ve böyle harika bir başlangıç yapıyoruz Plomari'ye. Girişi bile çok güzel. Bizim en sevdiğimiz yollardan biri. Sizin de görebileceğiniz gibi gayet güzel. Plomari Midilli'nin güneyinde küçük, fazla turistik olmayan bir yani kasaba. En güzel kumsallar orada bence. Isidoros plajı. Turistler tarafından çok keşfedilmemiş bir yer. Nispeten sakin, çok yerli turist var ve böyle bir hoş geldiniz diyor. Yolun güzelliğine bakar mısınız? Hani ben susayım, seyredin. Yani yolun, kasabanın böyle bir girişi bile güzel. Güzel bir hoş geldiniz diyor. Çınarlarla kaplı, üstü kapalı bir yol. Vallahi tam motorluk bir yol, harika bir yol ama bu sefer arabayla maalesef. Daha önce motorla geçmiştim. Bu sefer ailece geldiğimiz için maalesef arabayla. Ama sık sık geliyoruz. İnşallah motorla da yapacağız tekrar. Plomari yedi buçuk kilometre. Böyle güzel bir giriş yapıyoruz Plomari Isidoros plajına. Yollar biraz dar. Klasik Yunanistan'da hep karşılaşılan bir durum. Yollar dar. Genelde bir gidiş bir geliş ve bol virajlı. Yani dikkatli olunması gerekir ama ben seviyorum. Sonuçta motorcuyuz yani. Virajlı yol bizim tercihimiz. Araba kullanırken bile.
Buralarda yani Plomari'de yoğun olarak zeytincilik yapılıyor. Zeytin ve Yunanistan'ın en meşhur uzo markası Barbayani. Benim de sevdiğim bir marka. Onun fabrikası Plomari'de bulunmakta ve değişik Plomari'nin birkaç tane daha markası var. Birazdan bir tanesinin önünden geçeceğiz. Uzosuyla da meşhur bir yer. Yunanistan'ın her yerinde Barbayani uzo bulabilirsiniz. Ve merkezi Midilli Adası Plomari kasabası. Solda bir uzo fabrikası. Plomari'nin markası yine. Plomari uzo. O da güzel bir uzo. Mantarlı bir kapağı var. Şarap gibi pılıp diye açılıyor ve pılıp diye de içiliyor. Gayet güzel bir uzo. Evet, adanın meşhur Isidoros plajına çok yaklaştık. Geliyoruz. Masmavi güzel bir denizi var. Bizim favorimiz. O yüzden zaten burayı seçiyoruz. Yoksa aklınızda olsun, Midilli'nin diğer taraflarında o kadar güzel bir deniz, o kadar hani plajlar o kadar güzel değil. En güzeli güneydeki Plomari. Deniz kenarına geldik. Evet. Klasik trafik problemleri ve meşhur Isidoros plajı geldik.
Biraz da Plomari şehrine bir bakış atalım. İsidoros plajından çok yakın şehir merkezi. Bir gidelim bakalım. Dediğim gibi Plomari çok turistik bir yer değil. Nispeten yani. Adanın kuzeyi daha turistik. Adanın kuzeyi daha turistik. Oradaki Molivos ve Petra. Burası güneyde kalan Plomari. Daha az turistik. Ama bence daha güzel. Daha az turistik her zaman sevdiğimiz bir şey. Tercihimiz. Öyle güzel bir yolu var. Drone'la da çekeceğim akşama. Böyle güzel bir yolu var. Sağlı solu güzel evler. Adamlar yaşamayı biliyor bence. Herkes motor kullanıyor. Kask mask hak getire görüyorsunuz. Burası daha önce bahsettiğim Barbayani. Ünlü bir uzo markası ve onun fabrikası ve fabrikasının müzesi. Barbayani Plomari'nin markası. Bütün Yunanistan'da satılan güzel bilinen bir marka. Orası da müzesiydi. Turistler için bir atraksiyon merkezi. Gidiyorlar, bakıyorlar müzeye falan.
Bu da nadir göreceğiniz bir şey. Kask takan iki motosikletli, yani bir artçı ve motorcu. Çok sık rastlanan bir şey değil. Herkes kafasına göre kasksız, ceketsiz, gayet güzel. Yani gayet güzel değil tabii ki. Kafalarına göre kullanıyorlar. Görüldüğü gibi karşıdan gelen yine bir çift cıvıl cıvıl motora binmişler. Burası da yolu.
Radyo Fenomen İzmir.
Yolları gayet güzel, evler güzel, sakin. Seviyoruz burayı. Aynı zamanda yerli turistler tarafından, yani Türk turistler tarafından da oldukça tercih edilen bir yer. Yani Ayvalık'tan geçiş malum, yakın ve kolay. Ve malum otel fiyatları Türkiye'deki bayağı tuzlu olduğu için hani burada da ya aynı benzer olsa bile bari yurt dışına gidelim o aynı paraya deniyor sanırım. O yüzden yerli turistler buralara geliyor. Ya da en azından kalabalıklara girmem, daha sakin bir tatil yaparım diyorlar. Şahsen biz öyle yapıyoruz yani. Millet de ondan geliyordur herhalde. Plomari'nin limanı merkezi. İzmir Belediyesi'nin burada İzmir merkezden, yani İzmir limanından, Alsancak limanından buraya on dört Temmuz'da seferleri başlayacak. İzmir Belediyesi'nin hızlı feribotları. Yolculuk sanırım bir buçuk iki saat sürecek ve direkt bu Plomari'ye de sefer başlayacak. Yani Ayvalık'a bir alternatif olacak. Akşamları sağlı sağlı sollu böyle sağlı sollu restoranlar var. Herkes kafasına göre yemeğini yiyor, turistler, yerliler. Zaten Yunanların pek evde yemek yeme alışkanlıkları yok. Her gece normal ailelerde çoluk çocuk yemek yemeye dışarı çıkıyorlar. Allah Allah, biz, biz böyle özel günde falan çıkıyoruz. Yani her zaman dışarı çıkmıyoruz deyince de çok şaşırıyorlar Yunan arkadaşlarımız. Nasıl yani? Hani böyle diyoruz işte. <laughs> Hani böyle malum. Biz her gün böyle çıksak muhtemelen batarız diye düşünüyorum. Ekonomik olarak, yani aile ekonomisi. Burası da merkezi. Şöyle bir göstereyim. Şimdi şurada bir köy kahvesi var. Şu örtülü binanın yanı. Mesela orası benim en sevdiğim yer. Köy kahvesine gideceğiz.
Ve köy kahvesinde köy kahvesinde ne içersiniz diye sordukları zaman çay oralet değil. Tabii ki çay, kahve, espresso yok, frappe hepsi var. Ama aynı zamanda bira. Bira deyince de bu sefer Amstel mi işte ya da ne bileyim Heineken mi <laughs> ya da yerli Yunan markaları Itos, Mitos, Alfa, Kaiser ne istersiniz diye soracaklar. Ben ilk şok olmuştum. Hepsi var. Hatta mojito isterseniz adamlar mojito da yapıyor. İzmir'de içtim. İzmir'de o kadar güzel mojito içemedim mesela ben. Biz de şu köy kahvesine gelelim. Ve en sevdiğim yer şahsen bir bira içelim. Ya da soğuk bir frappe, ikisinden biri. Hoppa. Biramız da bu şekilde ikram şeklinde geldi. Gayet güzel. Buz gibi bira. Yanında patates cipsi. Fiyat da üç euro. Euro tabii ki pahalandı. Bize göre biraz pahalı oluyor tabii ama yapacak bir şey yok. Euro yirmi sekiz lira şu anda. Şöyle görüldüğü gibi herkes üç kişi binen, Türkiye'den görmeye alışık olduğumuz versiyonların daha da ötesi. Yani herkes mutlu şekilde motor kullanıyor.